Yapıyorsun?
Ambulansı arıyorum, ne yapacağım?
Ambulans olmaz, hastane yok, bin hadi.
Saçmalama, kan kaybı.
İn dedim.
Ay yarama basmış.
Böyle davranması
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi.
Osman sokakına
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Ben sana bir şey sormak için gelmiştim. Biz burada kalmaya devam mı edeceğiz?
Almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam.
Aslında evimiz...
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.